Kurban verene, kurban verene.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış.
Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizin için bol kaos dolu bir video çekeceğim.
Ya bu manyağı nereden buldunuz? Çıkardınız başınıza. Ona höt, buna zöt.
Demek ki bunu istiyormuşsunuz benden. Demek ki ben böyle yargı dağıtınca, insanların hakkını bildirince beni daha çok seviyorsunuz. O zaman hodri meydan. Çünkü böyle tek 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 tokatlamam gereken bir sürü insan var hayatımda. Böyle bir süre önce canım adacım ve İtibar ablaya gittim. Sonra İtibar abla bana bazı şeyler anlattı. Mistik olaylar. Birden şu replik yüklendi bana. Vallahi kaşınıyor. Yani gerçekten hayatımdaki bazı insanlar vallahi kaşınıyor.
Vallahi kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı. Aa! Aa!
Madem benden kaos istiyorsunuz, benim hayatım zaten kaos dolu bebeklerim. Şimdi bugün sizlerle beraber bu üç bebekten birisini açacağız. Hemen alalım. Bir çekelim ilk başta. Bakalım hangisi çıkacak. Umarım kilolu çıkar. <laughs> Çünkü onunla ilgili planlarım var videoda. Bu arada ben bu konsepti sevdim arkadaşlar. Bu şekilde çektiğim zaman biraz böyle challenge gibi oluyor ve neyin ne olacağını ben de bilmiyorum. Ve bakıyorum arkadaşlar hangisi? Bir. Bir numaralı bebek hangisiydi? Kit miydi? Evet, model bir çıktı arkadaşlar. Neyse, bunu çok istemiyordum ama hadi olsun, bunu açalım. Şunları bir kenara alalım. Bu bebek beni gerçekten strese sokuyor saçlarından kaynaklı. Şöyle göstereyim. Bebeklerin üç tanesini panelden, bir tanesini ise Piccolo oyuncaktan aldım. Ee, yakın zamanda mağazalara gelecek mi bilmiyorum. Çok fazla soru soran olmuş ve bazıları beni yine çıldırttı. Videomda bu kadar uzun uzun e, iletişim kuramayanları sevmiyorum dememe rağmen bir sürü shorts ve e, TikTok videosu paylaşmama rağmen hala bana insanlar nereden aldın diye soruyor ve cevap vermeyeceğim. Bundan sonra gerçekten sevdiğim insanlar dışında kimsenin mesajına dönmeyeceğim arkadaşlar. Bunu e, bu videoyu izleyen ve sevdiğim kitle beni tanıyor, anladınız mı? Ama böyle benim hayatımda beni içten içe sevmeyen, hep böyle kötülüğümü isteyen, kıskanan bir sürü insan var. Yani bugünün kaosu biraz bu, bunu konuşacağız sizle. İlk başta şu bebeği açalım. Böyle bebek açarken konuşmam hoşunuza gidiyor mu bu arada? Yoksa direkt aç ve gel mi diyorsunuz? Burada hepinize çok teşekkür ederim gerçekten. Bunun hiç olmayacağını düşünüyordum eskiden. Yavaş emeklilik oluşmaya başladı. Ve insanlar da beni olduğum gibi seviyor. Bu çok güzel bir şey gerçekten. Şuradan hemen açalım. Ve tada, bebeğimiz Özgür. Sizin de hayatınızda hiç böyle hayatınızı çalmaya çalışan insanlar var mı? Ben farkında değilmişim yıllardır.
Ve yeni yeni fark etmeye başladım bazı şeyleri. Bugünün konusu bu arkadaşlar. Hayatımdaki bazı insanlar böyle Melih olmaya çalışıyorlar ve bu çok ilginç. Ben neymişim be abi gerçekten. Biraz açıkçası hafif bir gururum okşanıyor. Neden herkes kendisi gibi yaşamak yerine birisinin kimliğini ve hayatını çalmaya çalışırlar anlamıyorum. Mükemmel bir insan değilim. Yani on bin abonesi olan, Instagram'da işte iki bin sekiz yüz takipçisi olan bir insanım. Yani çok önemli bir şahsiyet değilim. Bu bebekle ilgili yapmam gereken çok fazla şey var. Açıkçası biraz stresliyim <laughs> bu bebekle alakalı. Ya ben uzun video çekmemeye çalışıyorum ama siz benden uzun video istiyorsunuz. Böyle bir şey yaşayacağımı hiç düşünmezdim hayatım boyunca. İlk başta eleştirilerimle başlayayım. Bebekleri açmak gerçekten zor. Elbiseleri her yerinden tutturmuşlar çift taraflı bantla. Yani anlamıyorum, o şekilde tuttu da ne oldu da anladın mı? Hani ne oldu da ne bitti de ne değişti de. Heh. Yapıştırdı da ne oldu yani? Kolunun şurasında da var arkadaşlar bant. Ama hiçbir şey yaramamış. Çünkü bana geldiğinde o şekilde değil. Bakın göstereyim. Neyse ben size şunu anlatıyordum. Sabırlı gittiğim, böyle iyi niyetle yaklaştığım, böyle iyi yerlere gelsinler diye çırpındığım insanlar, arkadaşlarım böyle yıllardır benim arkamdan kuyumu kazıyorlarmış arkadaşlar. Çok açık bir şekilde. Ve ben bilmiyormuşum <laughs> çoğu şeyi. Çok ilginç geldi bana bu ve hala buna devam edip beni böyle salak yerine koymaya çalışıyorlar. Yani acaba kim salak? Bu arada bu bebekten çok ilginç bir şekilde sarı sarı böyle küçük kağıtlar düşüp duruyor. Bebeğimiz şöyle bir koruma bandıyla geliyor kafasında. Bunu çıkartıyorum. Arkadaşlar bebeğin saçı gerçekten facia, kalıp gibi. Yani böyle bir şey olamaz. Niye bu kadar jöle dediniz anlamadım. Aşağıya indiriyorum. Sonra yukarı çektiriyorum. Şimdi ben kaynar su hazırladım. Şu bebeğin kafasını bir kaynar suya bir sokalım. Şu kafasındaki plastikler de çıksın. Bu bebeğin kafasını kaynar suya sokmuşken, saçları yumuşarken biz de gıybetimize devam edelim. Gerçekten saçları böyle kalıp gibi arkadaşlar. Çok fena. Bununla bu ne alaka anladın mı? Hani madem bu bombe olmayacak niye böyle yaptınız burada? Bu kadar arkamdan iş çevirmeye ne gerek varmış bunu çok çözemiyorum. Ben açık iletişimde bir insan olduğumu yüz bin kere söyledim. Benim yüzüme söylendiğinde ben çoğu şeyi problem etmem. Arkadaşlar yirmi beş yaşındayım. Büyüdüm ve kocaman bir insan oldum. O yüzden lütfen bana etik davranın. Bu arada bu söylediklerimin çoğunu beni izleyen tatlı seyircisine söylemiyorum. Böyle yüzlerine gülmeyeceğim artık. Gerçekten hepsini böyle tek tek tokatlayacağım. Abi biraz gurur ya. Çok ilginç yani. E madem tokatlamamı istiyorsunuz insanları. Türkiye'de oyuncak koleksiyonu yapan insanların çoğu ruh hastası. Yıllardır kimse yoktu. Yani Melih diye bir çocuk buna başlayınca YouTube'da böyle bebeklerini paylaşıyor hepiniz Barbie almaya karar verdiniz. İlginç arkadaşlar çünkü şu Barbie veya oyuncak sevgisi bir yarış değil.
Yani biz bir yarışta değiliz. Bu parası olan düdüğü çalar gibi bir mevzu, evet, ama e, bu işi yine bir şekilde de olsa tutkuyla yapmanız lazım. Yani ben oyuncakları gerçekten sevdiğim için oyuncak topluyorum. Hani istersen bütün paraları ver, tüm bebekleri al ve istifçi olman seni bir oyuncak sever yapmıyor. Ben seni sadece istifçi görürüm ve biz bir yarışta değiliz dediğim gibi. Hani ben bu kadar insanlar için böyle savaşırken hani herkes her şeye ulaşsın, erişsin isterken yani Melih'te ne var aynısını alalım. Ya bu Bu bir şey değil yani, bu bir başarı değil. Hani benim aldığım bebekleri alınca ne oluyor ben çözemedim. Yani ona bir bağ kurmayacaksan istersen bebeklerimin dolabını çekeyim, hepsini al. <laughs> Bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Lütfen komik duruma düşüyorsunuz. Ve ben çok şaşırıyorum ve iletişim kurmuyorum sizinle. Sonra Melih benimle niye iletişim kurmuyor oluyor veya Melih çok kaba bir insan oluyor bazılarının gözünde. Bakın şurada böyle küpeleri için koruma bandı var. Küpelerine bayıldım bu arada. Biraz da inceleyeceğim. Saçını bir tarayayım. Bildiğiniz tarayacağım yani ve geleceğim hemen. Madem bebeği açıyoruz ve düzeltiyoruz. Şöyle fazlalıkları da keselim. Evet, sadece saçlarını taraydım ve kaynar suya soktum. Ayakkabıları yine beni delirtti. Topukları falan yamulmuş. Hele şurası gerçekten beni çıldırttı arkadaşlar. O yüzden şunları bir kaynar suya sokayım. Bir şekilde düzelsin, hemen gelelim. Bebeğimizin ayakkabılarını kaynar suyla düzelttik. Birazdan göstereceğim. Şekli bozuktu biliyorsunuz ki. Şu an daha güzel. Sonra saçını kaynar suya soktum ve böyle elimle hafiften şekil verdim. Şu an saçının kurumasını bekliyorum. Bu arada siz bu videoyu izlerken böyle hani sonunu görebileceksiniz hemen, hani ne olduğunu, bitti, saçı düzeldi mi falan. Ben bunlarla şekillendiriyorum, tarıyorum. Çünkü şekli bozulabiliyor. Şöyle bir şey var. Bir bebeğin saçını nasıl kurutursanız o şekilde şekil alır. Şimdi sen bir kuru bakalım. Sen ne olacaksın? Biz o sıra gıybetimize devam edelim. Şundan bahsediyorum. Ben kızıl bebeği değil de bunu açsaydım herkes bunu mu alacaktı ve bunu mu stoğu tükenecekti? Mesela şu anda kızılın stoğu hiçbir yerde kalmamış. Ne Piccolo oyuncakta var ne panelde var. Kimse bulamıyor. Veya ben karlı açsaydım herkes kar bebeğimi alacaktı. Benim sevdiğim veya tercih ettiğim bir şey yani sizin ilk önceliğiniz olmamalı. Hani anladınız mı? Tabii ki de hani ben burada bir içerik üretiyorum. Evet, sizi etkileyebilirim. Hani beğendiğim şeyler falan. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela bu tarz şeyler size batar mı hayatınızda? Ben bir şey yapıyorum. Böyle çok kısa bir süre sonra o kişi de aynısını yapıyor. Mesela ben TikTok'ta herhangi bir video çekiyorum. Aynısını yapıyor. Böyle hani ben mesela bir şey indiriyorum, bir kursa başlıyorum kendi kendime, bakıyorum o da aynısını yapıyor falan. <sighs> Ve bununla ilgili çok fazla örnek var da. Neyse, o beni salak yerine koyuyor ya, ben de onu salak yerine koyup isim vermeyeceğim arkadaşlar. Kendi kendine kudursun böyle. Desin ki acaba bana mı sallıyor? Var ya bakın, hayatımdaki en çok zevk aldığım şey bu. Melih bana mı sallıyor düşüncesine girmesini çok seviyorum insanların. Demek ki bir şey yapmışsın ve bana bunu soruyorsun. Melih bana mı sallıyorsun diye.
Bunu soruyorsan zaten ben sana sallamadıysam bile ben bir düşünüyorum. Hmm. Demek ki bu bazı şeyler yapmış ve bana soruyor. <laughs> Burada ben bir düşüneyim oluyorum. Yani siz siz olun. Size iyilik yapmaya çalışan insanları her koşulda aptal yerine koymayın. Gerçekten çok komik oluyorsunuz. Yani gülünç duruyorsunuz. Yani bir insan size bir hayat yaratıyorsa, <laughs> yani hiçbir çevreniz falan yokken ben size bir hayat verdiysem, ben sizi bir birey haline getirdiysem, hani o kişiye de kazık atmaya çalışmayın. Çünkü o kazık bir gün sizi gerçekten çok güzel bulur. Bir tarafınıza girer. Yani bakalım. Oynat bakalım. Ben bekliyorum neler olacak hayatında. Şimdi arkadaşlar son gıybetimizi yapalım ve arka kameraya geçelim hemen. Saçları birazcık kendi kendine şekil alsın, sonra videoya devam edeceğim. Bence şu anda gayet güzel oldu saçları. Ben beğendim. Paketteki fotoğrafa benzediğini düşünüyorum bu arada şu anki halinin. Saçları gayet yumuşak. Saçlarını sevdim. Simetrik kesim arkadaşlar. Şu kısım daha uzun gibi geldi benim gözüme. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Saçın arasında balyajlar var. Saç çizgisi yapılmış ortadan. Onu güzel, kötü değil. Küpelerine bayıldım. Annemde bu küpeye çok benzer bir küpe var arkadaşlar. Hatta annemin gençlik fotoğrafını koyarım. Ee, o küpeler geldi aklıma. Küpeler arkadaşlar direkt çıkıyor. Böyle geniş halka küpeleri var. Nedenini bilmiyorum bu küpelere. Bilenler yorumda yazsın. Birbirimizi bilgilendirelim. E, suratı gerçekten inanılmaz güzel. Kit kalıbı. Şu ana kadar sanırım üç tane kit kalıbı oldu diyebilirim. E, birincisi ilk e, Lux Bebek'teki kit. İkincisi arkadaşlar Barbie'nin Pink serisi var sanırım, ondaki bebek. Şimdi de bu. Bu bebeğin arkadaşlar çok yoğun bir şekilde allığı var ve yanakları gerçekten çok tatlı. Gözleri gerçekten çok güzel. Böyle kedi gibi arkadaşlar. Asyalı bir bebek kendisi. Çekik yani. Kaşları gerçekten çok güzel. Çok kalın değil. Ben çok kalın kaş sevmiyorum. Çünkü bebeğin gözleri biliyorsunuz ki küçük. Kalın kaşları olsaydı çirkin dururdu. Bu şekilde kahverengi farları var. Eyeliner'ı çok güzel. Gözleri yeşil. Sadece rujundan çok emin değilim. Sanki böyle daha bordomsu bir ruj daha çok yakışırdı. Bilmiyorum. E, allığıyla falan böyle daha benzer olsaydı. Şimdi saçını gösterelim size. Dokunabilmenizi isterim ve bu arada ben böyle küt saç bebekleri çok seviyorum. Çünkü çok yok. Tabii ki yeni Basic serisindeki gibi arkadaşlar bu bebeğin de kafası kolayca çıkıyor. Kafasını alta doğru çektirip sonra böyle çıkartıyorsunuz bebişkoları. Bu şekilde çıkıyor. Burada iki bin yirmi beş Mattel yazıyor arkadaşlar. Sizce yeni Barbie'ler böyle üretilecek mi yoksa sadece bu Basic serisinde mi özel? Lütfen fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Şöyle arkadaşlar tek omuzlu bir elbisesi var. Hani çok sevemedim kumaşı, yalan söyleyemeyeceğim. Çünkü eskisinin kumaşı daha güzeldi. Yine elastikti ama böyle tam böyle polyester bir elastik değildi. Yani daha böyle penyeydi. Bu tam böyle bildiğiniz plastik polyester yani bu. Çok sevemedim. Arkası cırcırlı elbisesinin arkadaşlar. Keşke böyle bir bilekliği de olsaydı bebeğimizin. Burada yalan yok, bu bebeğin saçlarının bu kadar yumuşak olacağını düşünmüyordum arkadaşlar kuruduğunda ve şu an gerçekten çok yumuşak. Hatta böyle eski Barbie saçı gibi. O yüzden şu an biraz <laughs> sinirlendim. Eski Barbie'lerin saçı çok yumuşak olduğu için şekli hemen bozuluyor ve şekil vermek çok zor oluyordu çünkü. Şu an bu onlara benziyor.
Saç boyunu bu arada ben sevdim. Sizce nasıl? Siz beğendiniz mi? Şu şekilde ayakkabıları var arkadaşlar. Şekli bozuktu. Kaynayan suya soktum ve düzelttim. Yine her yerde göremeyeceğiniz mellbie taktikleri. Ee, tabii şu an bu hala çok düzgün değil. Şunun topuğu. Bir kere daha kaynayan su ve soğuk su gerekebilir. Ben bu tarz çizimleri seviyorum ama sanki bu birkaç fashionistas'a gelmişti. Ama yine de kalıbı sanki farklı gibi, tam bilemedim, anlayamadım. Ve bebeğimiz genel hatlarıyla bu şekilde aşkolarım. Biraz önce size bahsetmiştim arkadaşlar iki bin ondaki bir Barbie Basic diye. Onun elbisesini şuna giydirmek ve gelmek istiyorum hemen. Bu mesela eski Basic bebeğin elbisesi ve bunda da bakın görüyorsunuz ki böyle çift taraflı bant var. Evet bacılarım, bu elbisenin sahibine bayılıyorum bu arada arkadaşlar. Fotoğrafını koyarım. Bence elbiseler kesinlikle böyle olmalıydı. Bakın bu penye kumaş. Çok saçma, plastik, iğrenç bir şey gerçekten ve tişört elbise nedir ya Allah aşkına? Yani Mattel'in bu tişört elbise sevdasından geçen nefret ediyorum. İğrenç yani. Geçen kusacağım şimdi. Çok sinirlendim. Bunun detaylarına bakın. Gerçekten basic ama çok seksi. Yani bir göğüs dekoltesi var. Bir yani kumaşta bir detay var, anladınız mı? Adamlar dikmiş etmiş bir şeyler yapmış. Yani bu ne? Bir tane elbise yapmış böyle tek kolu düşük. Allah aşkına atacağım çöpe yani, o kadar sinirlendim şu an yine. Vücut hatları zaten belli oluyor, anladınız mı? Yani Barbie dediğim budur abi, o ne Allah aşkına. O nasıl bir elbise çözemedim gerçekten. Hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Böyle elbise yapacaksın. Siz ne düşünüyorsunuz bebeklerim? Sizce biraz önceki elbisesiyle mi güzel yoksa böyle mi güzel? Bence kesinlikle böyle daha iyi. Abla bir bakın ama bak, bir şunun güzelliğine bir bakın lütfen. Şöyle bir çevirelim. Hemen çevirelim. Saçları gerçekten inanılmaz oldu bence. Dehşetül vahşet bir şey oldun gacı. Keşke böyle gelseydin gacı. Evet bebek kuşlar. Yanımda bir adet beyaz çikolata, bir tane de sütlü çikolata var. Siz hangisini daha çok sevdiniz lütfen belirtmeyi unutmayın. Ve sizin serideki favoriniz hangisi? Gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen bebeğimi beğendiyseniz ve videomu sevdiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoma yorum atmayı unutmayın. Bebişkolarım, beni Instagram, TikTok ve YouTube'dan lütfen takip etmeyi unutmayın. Her yerde bir sürü TikTok videosu, Reels videosu ve Shorts videosu paylaşıyorum. Ve teşekkür ederim. Hepsindeki izlenmelerim yavaş yavaş artmaya başladı. Sonunda emeğimin karşılığını alıyorum. Ben bu şekilde arkadaşlar motive olduğumda emin olun daha böyle istekli YouTube'a devam edeceğim. Ve artık ne olursa olsun, hani bu tarz videoda biliyorsunuz bazı insanlarına bahsettim. Beni sevdiğim şeyden koparamayacaksınız. Demek ki bu size batıyor. Benim böyle başarılı falan olmam. Bundan sonra YouTube'u bırakmak falan, Instagram'ı bırakmak asla yok arkadaşlar. Yani gerçekten iki elim kanda da olsa ben burada olacağım. Çünkü bu on bin sekiz yüz kişi benim için o kadar önemli ki. Hayatımdaki ne kadar çok şeyi değiştirdiğinizi, bana bu verdiğiniz sevginin beni ne kadar motive ettiğini bilmiyorsunuz.
Vallahi duygulandım şu anda. Gerçekten iyi ki hayatımdasınız. Hayatımdaki bu kadar sahte ruh hastası e, insanın içinde beni böyle herkesten daha iyi tanıyıp beni böyle bir şekilde sevmeniz, bu o pozitif yorumlarınız beni o kadar çok sevindiriyor ki iyi ki hayatımdasınız gerçekten. Bu kişi olduysam, mellbie olduysam siz benim karakterimi gerçekten çok etkilediniz. Belki de hani çok kötü dönüşler alsaydım böyle birisi olamayacaktım. O yüzden bana bu gösterdiğiniz koşulsuz sevgi için çok teşekkür ederim. Ben de hepinizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. İyi ki varsınız bebişlerim. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.